Cille'nin önceki bölümlerinden.
Talu, ilk maç senin hem de bilmediğim bir cille ustasıyla.
Aman küçücük kız işte. Bunu yenmeye ne gerek var? Öyle deme. Bu kızın cilesini daha önce bir yerde görmüştüm. Çok güçlü bir şeymiş diyorlar. Merak etmeyin her türlü yenerim ben onu. Kol ustaya güvenin.
Sana güveniyorum Talu. Bunu yapabilirsin sen.
İlk maç seninle benim aramda olduğu için sana birazcık centilmen gibi davranacağım.
Ondan emin olma canım. Çünkü seni ben yeneceğim ve üst tura çıkacağım.
Göreceğiz bakalım. Aa, Asimiz ortaya çık.
Demek onun çilesi efsaneviymiş ha. Ama benimkine karşı hiç koyamaz. Şimdi sıra bende. Ha, Asaf ortaya çık.
Bowser. Ne? Benim rakip bu mu? Bu sakallı ayı mı? Ha ha ha. Şuna bak çok güçsüz. Oğlum keşke karşıma bir tane kız gelseydi de erkekler kızdan daha üstündür zaten. Bunu anlamış olalım.
Ayı olabilirim ama seni bugün yeneceğim. Göreceksin ihtiyar.
He Lenduha ortaya çık. Şu gereksize gücümüzü gösterelim.
Hı, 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 Yaratığı bu mu lan? Hı, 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 hı. Bunu küçük torunlar bile yapar. Sen şimdi görürsün. Ha, Bowser ortaya çık. Çabuk.
Ayı olduğun için ilk saldırı hakkını sana veriyorum amcacım.
Ona yaşlı ayı kimmiş göstereceğim ona. Bowser. Ha, dikenli vuruş.
Bu saldırıda Lenduha çok iyi bir hasar aldı. Neyse ona kendi gücümü göstereceğim. He Lenduha ayağa kalk. Çifte yumruk vuruşu. Çabuk. Ha Lenduha şimdi de sol direk.
Ama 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 nasıl olur bu?
Akın, senin de Fenna ile beraber bu maçı kazanmanız lazım. Kazanamazsınız, direkt bittik.
Niye bittik müdür amca? Zaten ikisinin de cillesi zaten bizde.
Ama bu iş için ikiz ustaların cillelerinin hakkında çok şey duymuştum. Mesela Henry'ninki de bile çok güçlü. Onu yenmek neredeyse imkansız.
İki tane bayan birbirleriyle kapışıyor. Hihi, çok komik.
He? Bir şey mi dedin canım?
İki tane kız diyorum. Hangisi birbiriyle kapışacak onu diyorum.
Talu bakın çıkarma istersen. Bak Solin kızacak şimdi burada.
Talu bak beni sinir etme. Zaten ilk bölümde hep öyle yaptın. Yok efendim kızlar daha iyidir, yok onlar daha iyidir, yok iyi kapışıyorlar falan filan falan falan. Yeter lan artık ya, yeter lan.
Ben kötü bir şey demedim ki.
Sus lan, bir daha benimle konuşma.
Aferin sana Talu. Solin sayende küstü bize. Mutlu musun?
Zaten onu ben pek sevmiyordum.
Eh, hiçbir canlı hiçbir canlıdan daha üstün değildir.